Bold Plus'tan merhabalar. Kara pazartesi diye bir tabir vardır ekonomide. Aynen o yaşanıyor. Dünya borsaları birer birer çöküyor. Her yer kıpkırmızı. Türk borsası da aynı şekilde oldukça büyük bir düşüş kaydetti bugün. Japon borsasında 1987'deki kara pazartesiden bu yana en büyük düşüş yaşandı. Hatta pandemiden sonra da Türk borsası ve Amerikan borsalarında büyük kayıplar var. Bunu konuşacağız. Borsayı bilen konuğumuz, arkadaşımız Hasan Bozkurt var karşımızda. Hasan, ne oluyor? Bu piyasalardaki son durum nedir? Ne oldu da ateş çıktı bu kadar?
Evet, uluslararası piyasalar bugün hakikaten senin de dediğin gibi kıpkırmızı açıldı. Tansiyon yüksek. Neden tansiyon yüksek? Hem İran-İsrail gerilimi hem de ABD Merkez Bankası Fed'in faiz indirim beklentisi piyasaları alt üst etti. Tabii Asya piyasalarında görünen bu çöküş hemen Borsa İstanbul'a da yansıdı. Borsa İstanbul sabah açıldığında %7 kayıpla açıldı. Hemen arkasından devre kesiciyi devreye soktular. Açıldıktan sonra yine %5 bir kayıp yaşandı. İkinci kez devre kesici devreye girdi ve daha sonra biraz toparlansa da Borsa İstanbul günü %5'e yakın bir kayıpla kapattı. 9975 seviyesinde şu anda. Açıkçası Fuat, bütün dünyada hisseler, Amazon, Tesla gibi hisseler çok ciddi değer kaybı yaşadı. %10'a yakın değer kayıpları gözlendi. Tabii kripto paralarda da %10'a yakın bir düşüş gözlendi. Ethereum %13 çöktü. Bitcoin Şubat'tan bu yana ilk kez 50 binin altına düştü. Yani Amerikan Merkez Bankası Fed'in Eylül'de faiz indirimi beklentisi, faiz indirimi yapacağı beklentisi piyasalarda çok ciddi bir çalkalanmaya neden oldu. Olağanüstü bir toplantı yapıp faiz indirimini erken alabileceği konuşuluyor Fed'in. Eğer bu olursa piyasaların biraz olsun tansiyonunun düşeceği belirtiliyor. Fakat bunun Türkiye'de dolara yansımasını biz konuşalım istersen. Çünkü borsa ile alakalı kısım alıcısı belli.
Evet.
Dolarla ve euro ile alakalı kısım enflasyonla bağlantılı olarak Türkiye'de daha çok kitleyi ilgilendiriyor. Hemen geçen hafta konuşmuştuk seninle carry trade olayını. Bugün yaşananlar açıkçası Mehmet Şimşek'in oyun planını alt üst eden bir gelişme. Çünkü Mehmet Şimşek'in oyun planında yabancının emanet parasıyla doları 33 lira seviyesinde tutma vardı biliyorsun. Bunu da nasıl yapıyorlardı? Carry trade sistemiyle %50 faiz vererek yabancıların Türkiye'den Türk lirasına dolarlarını getirmelerini ve Merkez Bankası'na emaneten bırakmaları üzerine kuruluydu. Fakat bu günkü çalkalanma, borsalardaki bu hareket, bu carry trade sisteminin de çok yakın zamanda çökeceğini gösteriyor. Çünkü yabancı vur kaç, sen de demiştin geçen hafta bunu. Vur kaç amaçlı gelir, %50 faizini alır gider. Hele hele böyle çok ciddi çöküşlerde parasını hiç tutmaz. Geçen hafta sadece carry trade'çiler 6,5 milyar dolarını aldılar, götürdüler. Gelen para, carry trade ile gelen para 28 milyar dolar seviyesinde. Bununla Merkez Bankası rezervlerini geçici olarak yüksek tuttuk ama bu krizin ötelenmesiydi. Yama çözümlerle biraz olsun yüzdürülmesiydi krizin ama bugün de görüldü ki bu kara pazartesi olayıyla ciddi ciddi yeni bir kur şokuyla karşı karşıya kalacak Türkiye.
Ya evet, şimdi biz tabii parası olanların durumunu konuştuk. Borsa gibi, <laughs> dolar gibi. Bir de parası olmayanların durumuna da bakmak lazım. Mehmet Şimşek dedin. Mehmet Şimşek tabii <clears throat> ekonomiyi güzel yüzdürdü bir senede. Buldukları Nebati'den sonra buldukları bu carry trade'le, yani dolarını getir, hiç artırmayalım bu emanet dolarlarla bizim halkımızın kaynaklarını faiz olarak size verelim. Siz de giderken paranızı alın gidin. Bu arada bizim makyajlı rezervlerimiz de güzel gözüksün dedi.
Evet.
Tabii bu da çok sakat bir durum. Çünkü adam en ufak bir döviz krizinde alıp parasını gitmeye kalkacak. Bu da büyük bir belki çıkmaz sokak gibi kısır döngüye sokacak ve o onu besleyecek, o onu besleyecek. Mehmet Şimşek çok pembe bir tablo çiziyor yalnız. Bugün attığı tweet'i görmüşsündür. Ekonomide tabii bugün enflasyon rakamları da açıklandı o vesileyle. Enflasyon rakamlarına bakarak dezenflasyon dönemi başladı dedi. Şimdi sen diyorsun ki dolar krizi olabilir ama Mehmet Şimşek o fikirde değil galiba. Yani bu enflasyon rakamları 3 tane ayrı rakam var.
İstersen açıklayayım onu Fuat, neden dolar krizi olacağını istersen kısaca bugünkü yaşanan gelişme üzerine özetleyeyim, izleyicilerimize de uyarı olsun.
Evet.
Şimdi geçen hafta hatırlıyorsan emeklilik yayınında dedik ki eğer bu yıl emekli olabiliyorsanız olun, çünkü gelecek yılı göre %35 daha karlı olacaksınız dedik. Şimdi vatandaş emekliye gelenler emeklilik dilekçesi vermeye başlamışlar. Sosyal Güvenlik Kurumu da bugün yeni çalışma yapacağını, 2024 ile 2025 emekli aylıkları arasında çok büyük fark olmaması için kanun maddesi ekleyeceklerini açıkladı. Bakalım o çalışmayı da izleyeceğiz. Burada bugünkü gelişmenin doları neden fırlatacağını açık açık burada izah edeyim hemen Fuat. Şöyle, Japonya'da faizler biliyorsun 10 yıldır eksilerde, faiz oranı sıfırdı. En son artış da 0.25'e çıkarttı. Japon ev hanımları Japonya'dan düşük Faizle kredi çekiyorlardı. Türkiye gibi piyasalardan yüksek karlar amacıyla geliyorlardı. Buradan hisse alıyorlardı veya TL'ye çeviriyorlardı. Sonra ballı alıp geri gidiyorlardı. Ama şimdi bugün yaşanan bu gelişme gösterdi ki artık Japonlar da Türkiye'ye gelip para alamayacaklar. Çünkü oradaki faiz oranları da yükseldi. Düşük faizle kendi paralarını çekemeyecekler. Kendi ülkelerinde yatırım yaparlar. En azından sıcak paraya. Dolar şimdi carry trade'çiler gidince dolara verdiğin 33 lira seviyesini yıkmak zorundasın. Çünkü ihracat düşüyor. Turizm gelirleri azalıyor ve en kritik nokta da şu: kur korumalı mevduatı Erdoğan bozulması için bankalara talimat verdi geçen hafta. Ne yaptı? Artık oradan faiz alınmıyordu biliyorsun. O stopajı %7,5'a ve %5'e çıkarttı.
Evet, 7,5.
6 aylık vadelerle, 1 yıllık vadelerle. Orada sıfır olan vergiyi %7,5'a çıkartmak ne demek? Artık siz buradan gidin, kur korumalı mevduat çözülsün. Ben de doların önünü açacağım. Çünkü kur farkı ödemek istemiyorum. Geçen yıl sadece Merkez Bankası'nın ödediği kur farkının 800 milyar liraya geçtiğini zaten söylemiştik. Bunu herkes biliyor. Dolayısıyla ne yapacaklar? Kurun önünü açmak zorundalar. Burada 33 lira seviyesinde tuttuklarını biraz önünü açtıklarında carry trade sistemi de çöktüğünde arkasından enflasyonun da beklenen seviyenin çok altına gerilemediğini bugün gördüğümüz için %61 diyor Mehmet Şimşek, sen detaylarını birazdan paylaşacaksın. Hala doların olması gerektiği seviye Türkiye'de 40 lira. Euro'nun olması gerektiği seviye 45 lira, 46 lira. Dolayısıyla siz önünü açtığınızda bir anda dolar bu carry trade sisteminde çökmesiyle birlikte 40 liraya çıkacak. Çok açık söylüyorum. Önümüzdeki 3 ay içerisinde bu seviyeleri göreceğiz.
Görebiliriz. Çünkü eğer gerçekten de doları bırakmayı düşünüyorlarsa ki bu saatten sonra tabii ki tutmakta da zorlandıkları görülüyor. Bu çok zarar verdi Türkiye'ye. Yani tamam, enflasyonu kontrol altında tutuyor görünüyor. Evet, Türkiye'de yabancı para geliyor. Ancak bunun yol açtığı ihracatı azaltması, işte turizmi baltalaması gibi birçok yan etkisi de oldu. Şimdi eğer doları bırakırlarsa o zaman enflasyonun ucu kaçar. Ki enflasyon da şu anda resmi rakamlara göre, TÜİK'e göre %61.78 yıllık enflasyon. Şimdi Temmuz ayını biz biliyoruz ki çok enflasyonun olmadığı, birazcık göreceli olarak rahatladığımız aylardır. Temmuz ayında insanlar daha bollukla biraz daha böyle rahat yaşarlar ve kışa göre enflasyon daha düşük gelir. Ama bu sene %3.23 geldi. Geçen seneye göre tabii çok büyük, büyük, büyük düşüş var. Çünkü geçen sene seçimden sonra birçok zammı yapıp %10 çıkarmışlardı. Bu sene %3.23 geldi.
Evet.
İTO'nun rakamlarına göre yıllık enflasyon %72.8.
ENAG'a göre de %100. 100'ü geçiyor, hatta %100, 101 diyebiliriz.
Evet.
Şimdi yani bu aradaki farka bakınca biz bir senede bu haltı niye yedik? Yani bir sürü şey yaptık. Bir sene sonunda enflasyonda ciddi anlamlı bir düşüş olmadı. Şimdi Mehmet Şimşek diyor ki bu sene dezenflasyon sürecine girdik. Yani şu andan itibaren düşecek diyor. Biz bunu çok duyduk. Yani madem doları da bırakmayı düşünüyorlar, senin dediğin gibi. O zaman enflasyonu nasıl kontrol edecekler Hasan? Buna ne diyorsun? <laughs>
İşte sürekli vurgu yaptığımız nokta, bir yeri tamir ederken diğer yeri yıkıyorlar. Çünkü Türkiye'de ekonomi politikaları artık gerçeklikten, realiteden uzak bir noktaya geldiği için toparlanamıyor. Şimdi dedim ya, enflasyonu düşürmek için faizi arttırdın. Ama bu sefer ihracatçın iş yapamaz oldu. Türkiye'de konkordato ilanları, biliyorsun, iflas ilanları çok hızlı bir şekilde artmaya başladı. Böyle olunca ne yapıyorsun? Diyecek ki Erdoğan sonbahardan itibaren faiz indirimine başlayın kardeşim. Bakın Amerika'da faiz indirimine başladı diyecek. Ama Amerika ile Türkiye ekonomisinin aynı olmadığını, oradaki ekonomik gerçeklerle Türkiye'deki ekonomik gerçeklerin taban tabana zıt olduğunu hepimiz biliyoruz. Ben şunu da söylemek istiyorum. Mehmet Şimşek'in kullandığı barut Türkiye ekonomisinin kurtuluşu için son baruttu bence. Çünkü burada rasyonaliteye dönmekten başka çaremiz yok deyip rasyonaliteye döndüğünü iddia etmesine rağmen senin de yaptığın yayınlarda gördüğümüz üzere kendilerine hiçbir şekilde tasarruf uygulanmazken, tasarruf paketleri uygulanmazken kamuda sadece ve sadece vatandaşa tasarruf et deyip bir arpa boyu yol alamadıkları için bu barut tükendiğinde Türkiye ekonomisinin gideceği nokta artık duvardır. Toslayacağı yer duvardır. Çünkü yolun sonu göründü. Carry trade'çilerle de bu işin yürümeyeceğini gördük. Kur korumalı mevduatla 3 yıl yüzdürdüler bu batık gemiyi ama daha da yüzmeyeceği, yüzemeyeceği, daha da ilerleyemeyeceği gözüküyor. Limana varamayacağı gözüküyor. Dolayısıyla hele hele Orta Doğu'daki riskler, savaş riskleri, 3. Dünya Savaşı konuşuluyor biliyorsun uzun süredir. Böyle bir ortamda Türkiye ekonomisinin bunu kaldırma kapasitesi sıfır.
Yani şimdi şöyle biraz geri çekilip de manzaraya baktığımız zaman yeni açıklanan, daha doğrusu sosyal medyada görmüşsündür. Oğul Aktun'un attığı bir tweette gördük. Bunun istatistiğini tutmuşlar. Türkiye'den geçen yıl 500 bin kişi göç etmiş. Geçen yıl mı artık onu tam bilmiyorum ama 500 bin kişi kaçmış yani bir şekilde Ülkeden ayrılarak başka bir ülkede iş bulmuş. Bunlar eğitimli insanlar yani büyük bölümü. Diğer yandan Instagram gibi sosyal medya mecralarına da böyle kafamıza göre kapattık diyorlar. Yani şimdi mesela sen bir yatırımcı ol, Türkiye'ye gelip para yatıracaksın. Diyorsun ki benim buradaki ihtilafımı kim çözecek? Normalde mahkemelerin çözmesi gerekir. Ama Instagram mahkeme mi kapattı? Hayır, yani bir mahkeme kararı bile olmadan kafasına göre bir tane kurum, birisi diyor ki kapatıyoruz. Yani şimdi orada kapatma gerekçeleri birçok gerekçe sıraladılar. Ama hani o gerekçelere baktığımız zaman Meta şirketinin Türkiye'nin kanunlarına uymadığını işte falan söylüyor. Ama Facebook duruyor, WhatsApp duruyor. Bunlar da aynı şirketin ürünleri. Dolayısıyla aslında ben anlamadım yani bu platformu niye kapattılar ve sonrasında niye bu aralarında çözebilecekleri, belki diyalogla çözülebilecek şeyleri çözmediler. Dolayısıyla sen baktığın zaman ülkede böyle çok gayri nizami bir ortam görüyorsun ve ancak vurkaç parasını getiriyorsun. Öte taraftan da bu Türkiye'de şimdi bir yoksulluk sınırına baktığın zaman Türk İş'te 61.820 lira. Yani 62.000 liraya gelmiş 4 kişilik bir ailenin yoksulluk sınırı.
Evet.
Şimdi yani bu rakamlar katlanarak gidiyor. Geçen sene biz 20 bin lira rakamları konuşuyorduk, 30 bin lira rakamları. Yani %100 her sene artıyor. Bir yandan da Mehmet Şimşek diyor ki bu sene %38 hedefimiz var diyor. Ya %38 olma ihtimali yok bir kere. Bu aydan itibaren başlasak %1.4 çıksa her ay, yıl sonunda %38 çıkar. İmkanı yok. Belli ki bu %50'yi gene geçecek bu enflasyon en iyi tahminle. Dolayısıyla yani böyle birbirimizi oyalıyormuşuz gibi bir hava var. Doğalgaza zam yaptılar %38. Şimdi o bu senenin hedefi %38 olduğu için ondan fazla da yapmadı. Hani burada tutarlı davrandı filan. Ya böyle hani baktığımızda birbirimizi oyalayan böyle bir sade <laughs> suya tirit icraatlarla, işte tasarruf genelgesi gibi böyle hani uygulanmayacak şeylerle böyle günümüzü geçirdiğimiz bir memleket. Gerçekten de bilmiyorum yani bu işin sonu nereye varacak Hasan?
Bu işin sonu iyi bir yere varmayacağı gözüküyor. Çünkü bugün ekonomistleri şöyle takip ettiğimde hepsi bu kara pazartesi fırtınasından sonra canlı yayın açtılar. Ve vurguladıkları nokta şu, biz de bu yayınlarda hep onu vurguluyoruz. Bir ülkede hukukun üstünlüğü yoksa, demokrasi yoksa o ülkede en küçük bir uluslararası sallantıda, daha doğrusu Amerika'da esen bir meltem Türkiye'ye kasırga olarak ulaşıyor. Bugün gördük onu. Yani iki kere devre kesici açmak zorunda kaldım borsada. Niye? Hisseler çakılacaktı. Şimdi dolayısıyla sen demokrasiyi oturtmadıysan AKP iktidar olarak, sen hukukun üstünlüğüne saygı duymuyorsan ki Anayasa Mahkemesi'nin son Can Atalay kararıyla alakalı ve sonrasında yaşananlarla alakalı kısmı burada girmeyelim. Artık soğudu biliyorsun. Türkiye'de anlık değişiyor gündem. Yani Anayasa Mahkemesi kararını tanımayan bir Erdoğan'ın bürokratı var. Yani Erdoğan'ın bürokratları var, Erdoğan'ın danışmanları var. Böyle bir ortama yabancı yatırımcı kalıcı yatırımla gelir mi? Gelmez. Gelmiyor. Gelmeyince de doları sen tut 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 Merkez Bankası'nın 128 milyar dolarını sat. Arkasından emanet swapları sat. Arkasından yabancının getirdiği carry trade'lerle belli yere kadar götür. Olmuyor işte, yürümüyor maalesef. Dolayısıyla bu vatandaşın inim inim inlemesini derinleştiriyor maalesef. Gideceği noktada dibin dibi yok derler ya. Dibin dibi yok ama fakirliğin fakirliğini yaşatıyorlar vatandaşa. Şimdi Alex de Souza biliyorsun Fenerbahçe'de yıllarca futbol oynadı. Şimdi Antalyaspor'a teknik direktör oldu. Geçen gün röportaj yapıyorlar kendisiyle. Diyor ki şaşırdım diyor Türkiye'ye yıllar sonra dönünce diyor hayat pahalılığı karşısında. Ki Alex de Souza'nın kazancı ve maaşını burada konuşsak bizim dudaklarımız uçuklar. Milyon eurolar üzerindendir gelirleri. Bu adam Türkiye'deki hayat pahalılığına şaşırıyor. Buradan giden gurbetçilerin, Avrupa'dan giden gurbetçilerin her biri bir önceki yılı arıyorlar. Çünkü bozdurdukları euro bir çanta para ediyor ama o bir çanta parayla aldıkları ürün geçen yılki ürünü alamıyorlar. Bunu söylüyorlar. Yani
Evet.
böyle bir tabloyla karşı karşıyayız. Açıkçası kur korumalı mevduatı bozduruyor olması, Erdoğan'ın oraya yükleniyor olmasını sen nasıl yorumluyorsun? Yani sadece doların önünü açmak olarak mı yoksa enflasyona etkisi olduğunu mu düşünüyor verdiği kuru fark üzerinden?
Yani Mehmet Şimşek zaten rasyonel politikalara döneceğiz diye geldiğinde ilk olarak bu kkm, şimdi kendileri olduğu için hani müsebbibi de hatta o deminki ekrana verebiliriz. Yayınladığı bugün tweet attığı görselde de grafiği Mart ayından itibaren başlatmış 2023. Sanki 2023 Mart'ından önce herhangi bir işte şu grafik, birinci grafikte sanki AKP iktidarı yokmuş gibi, sanki öncesi yokmuşçasına hareket ediyorlar ama asıl Türkiye'yi batıran zaten kendileri. Dolayısıyla bu kur korumalı mevduattan kurtulmanın yoluna bakıyorlar.
Evet.
Yani bu daha önce Türkiye'de denendi ve çok büyük sıkıntılara yol açtı. Yıllarca bunu ödemek zorunda kalmışlardı. Bundan çıkmak zorundalar. Şimşek'in ana hedeflerinden birisi de bundan çıkmaktı. Mantıklı olan bu ama işte çıkmak da o kadar kolay değil. Dolayısıyla biraz halkı zorlayacaklar. Şimdi enflasyonu nasıl mücadele ediyorlar? Talep enflasyonuyla mücadele ediyoruz diyerek çalışanların maaşlarına zam yapmıyorlar. Yani asgari ücrete ikinci zam yapılmamasının sebebi bu.
Evet.
Emekliye işte daha doğrusu emekli maaşlarına böyle güzel bir zam yapmamalarının bir sebebi de bu talep enflasyonunu azaltmak. Yani paranızı harcayamayın çünkü vermeyelim, harcayamayın. Yani harcamazsanız yükselmez mantığı. Aynı şekilde burada da bundan çıkışı teşvik etmek için vergi koyacaklar. Ondan sonra farklı önlemler alacaklar, özendirecekler. Ama bu ondan da kolay kurtulacaklarını zannetmiyorum. Yani bir süre daha bizim başımıza bela olacak diye düşünüyorum ben. Hasan, istersen bugünlük burada noktalayabiliriz. Sen de diyeceklerin varsa son olarak alalım. 20 dakikaya geçtik. Buyur.
Evet, son olarak şunu söyleyeyim. Kur korumalı mevduattan zorla çıkarttıkları bu paraların da mevduatın da Türk lirasına geçeceğini düşünüyorlar. Geçmez vatandaş çünkü Türk lirasının değerinin ne kadar düşük olduğunu sürekli görüyor ve Türk lirasında kaldığında zarar ettiğini görüyor.
Yani
Parasını, ana parasını koruyamadığını. Nakit dövize geçecektir ya da biliyorsun Amerikan Merkez Bankası faizleri indirmeye başladığında sinyali bile geldiğinde altın onsu uluslararası piyasalarda 2400 dolara kadar yükseldi. 2700 dolara kadar gözüküyor yolu. Dolayısıyla altına yönelecektir vatandaş diye düşünüyorum. Bunlar tabii ki yatırım tavsiyesi değildir ama bizim analizlerimizdir.
evet.
Bunları da söyleyerek sana pas atayım Fuat.
Evet. Yani haklısın. Gerçekten de bu TL'ye döndüklerinde vatandaş bunu da bir şekilde bir yere bağlamak isteyecek. Gidip de fabrika yatırımı yapmayacak veya bilmiyorsa borsaya yatırmayabilir.
Hı hı.
Dolayısıyla gidecek gene klasik bildiğimiz dövize yatıracak, altın alacak. Dolaylı olarak zaten altında döviz demek. O da yurt dışı endeksli. Teşekkür ederim. Bugün yine böyle bir ekonomi değerlendirmiş olduk. Bu kara pazartesi tabirini de çok kullanırlar. Onu çok kullanmak istemedim yani çok fazla bugün çok duyacaklar zaten, duydular izleyicilerimiz. Ama yine söylemesek de olmaz. Bu gerçekten dünya piyasaları için bir kara pazartesiydi. İzlediğiniz için teşekkürler. Yeniden görüşünceye dek hoşça kalın.